Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli bir akşam yemeği menüsü hazırlayacağız. Hazır dolma biberleri mevsimi geçmeden mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Herkesin zaten bir dolma tarifi vardır mutlaka. Bu da benimkisi. Her şeyi çiğden yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. İlk olarak biberleri ayıklıyorum, çekirdeklerini çıkartıyorum, içini dışını iyice yıkıyorum ve kuruluyorum. Daha sonra iç harcına geçiyoruz. Bir tane büyük boy soğanı küçük küçük doğradım. 2 diş de sarımsak ekledim. Hepsini bir kabın içerisine alıyorum. Bir tane büyük boy küp küp doğranmış domatesi de ekledim. Yeşillik ekliyorum. Maydanoz, nane ve dereotu kullandım. İstediklerinizi kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmasanız da olur. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates, biber karışık olarak kullandım. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekledim. Daha hafif olması için ama isterseniz arttırabilirsiniz. Bir su bardağı iyice yıkamış olduğum pirinci de ekliyorum. Yarım çay bardağı su ekledim. Şimdi baharatlara geçiyorum. Nane, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz kullanıyorum. Sumak kalmamıştı ama sizde varsa koyarsanız o da çok yakışıyor. Şimdi hepsini karıştırıyorum ve iç harcım hazır hale gelmiş oluyor. Hepsi pişiyor, hiç merak etmeyin. İlla kavurmaya gerek yok. Böyle yapınca çok daha hafif oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka bir şans verin. Dolma biberlerimi tencereye koyduktan sonra içlerini dolduruyorum. Yeşil biberler gözüme az geldiği için 2 tane de kırmızı biber koydum. Bu ölçülere bu biberler tam yetti. Aklınızda olsun. Kırmızı biberleri de aynı şekilde doldurduktan sonra üzerlerine domatesle kapak yapıyorum. İsterseniz biberin saplarını da koyabilirsiniz tekrardan. Şimdi pişirmek için sosunu hazırlayacağım. 1 yemek kaşığı dolusu domates, biber karışık salça, biraz tuz, biraz da zeytinyağı ekledim. 3 su bardağı da sıcak su ekliyorum ve hepsini karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sosu dolmaların üzerine döküyorum. Kısık ateşte yaklaşık 45 dakika 1 saat boyunca pişmeyi bırakacağım. Ara ara suyunu kontrol edin. Eğer azalırsa ekleme yapabilirsiniz. Şimdi çorbaya geçiyoruz. Çok pratik bir domates çorbası yapacağız. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ve biraz da ayçiçek yağını tencerenin içerisine aldım. Eridikten sonra yaklaşık 1 tepeleme kaşığı kadar un kullanıyorum.
Unu koyduktan sonra 1-2 dakika boyunca kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı da salça ekleyeceğim. Domates, biber karışık olarak kullandım. 1-2 dakikada salçayı kavuruyorum. 2 tane kabuklarını soymuş olduğum ve küp küp doğradığım domatesi de koyuyorum. İsterseniz domatesleri rondodan çekip de yapabilirsiniz ya da bu şekilde piştikten sonra blenderdan da geçirebilirsiniz. Çok kolay oluyor iki türlü de zaten. Karıştırdıktan sonra 1 litre sıcak su ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Domatesler tamamen yumuşayana kadar pişireceğim. Piştikten sonra tamamen pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Servis aşamasında isterseniz süt ya da krema da ekleyebilirsiniz. Kıvamı bu şekilde, çok lezzetli ve pratik bir çorba. Dolmalar da pişti. Yaklaşık 1 saat sürdü. Şimdi yanına semizotu salatası yapacağım. Bir bağ semizotunu iyice yıkadım. Sirkeli suda beklettim, ayıkladım. Şimdi bir kabın içerisine alıyorum. Bolca yoğurt ekliyorum. Salatalık da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. 2 diş sarımsak ekledim. Biraz daha tuz ekliyorum. Dolmanın yanına mutlaka ya cacık ya da yoğurtlu semizotu yapıyorum. Bence çok güzel bir eşlikçi oluyor ikisi de. Hazırladığım salatayı da servis tabağına alıyorum. Ve üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Dolmaları da servis tabağına alıyorum. İsterseniz direkt fırınlayabilirsiniz de. Fırında da çok güzel oluyor. Hatta böyle pişirip biraz da fırında kızartabilirsiniz. Ben gerek görmedim bu sefer. Üzerine biraz da dereotu serptim. Menümün bitmiş hali bu şekilde. Umarım size de fikir olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.